Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mükemmel bir videoda karşınızdayım. Arkadaşlar, yarın oyuna Kenji geliyor. Evet, yanlış duymadınız. Kenji. Efsaneli. Arkadaşlar, Supercell Story'e girdiğinizde ve Brawl Stars mağazalarına tıkladığınızda Kenji'yi görebiliyorsunuz. Bunlar Kenji. Arkadaşlar, ben Kenji'yi bayağı bir denedim. Ve arkadaşlar, bunun ödüllerine bakayım. 1000 TL ile geliyormuş. Ama çok pahalı ya. Neyse. Buradan saskın rozeti var, sinirli rozeti var, gülme rozeti var, akışlama rozeti var, 80 elmas var, arama rozeti var, kap rozeti var, okey rozeti var. Ne bileyim rozeti var çünkü ben bunu bilmiyorum. Ama kayıtını çıkartıyor sonra. Ve meyve samuray Kenji ve 10.000 müdeffel. Bakın 10.000 müdeffel. 10.000 müdeffel yanında kalıyor. Arkadaşlar. Yani 10.000 müdeffel ne? Bayağı güçlü yani arkadaşlar. Sosimi. Arkadaşlar bayağı güçlü ya. Bence. Şimdi ama bir el atmadan yani gidemem. Ve arkadaşlar meyve samuray kendisi kalıyor ya arkadaşlar. Ve ondan sonra Sünger Bob etkinliği bitirdik. Ama ondan sonra ne olduğunu bilmiyorum. Onlara bakayım. Dur tekrar bakayım hatta. Arkadaşlar yani kendinin gelmesine iyi bir güzel. Arkadaşlar. Yani şey mi ne mi? Mesela artık. Arkadaşlar yani bayağı güçlü kendisi. Bunu iyice araştırdım. Dur kaç basısında kalıyor. Bir şey gelmiyor.
Arkadaşlar yani Kenji Brawl Stars'taki en güçlü karakter diyebiliriz. Yani Chester'dan bile daha güçlü. Drago'dan bile daha güçlü ya. Abicim bayağı güçlü yani. Baksana baksana ya oğlum ya. Bayağı güçlü oğlum oğlum oğlum, ne yapıyorsunuz? O yerde bunlar. Arkadaşlar bayağı güçlü yani ya. Bu kadar da güçlü ama ya arkadaş. Arkadaşlar. Ve 80 elmas kaç TL bir bakalım. Ondan sonra da videoyu kapattım. Tamam arkadaşlar. 200, bakın 200, 200 TL. 200 TL. Ama bir el edeyim hadi. Dur bir saniye. 6 7 8. Sıralama. 6 7 8. Ne saati? Arkadaşlar bir de abone olun. Abone olun, like atın ve bildirimleri açın ve oradan tüme işaret basın ve bütün videolarımı katılmazsınız. Dedim. Ya öldüm işte ya. Dur. Ultim ne zaman dolacak? Hey. Yeter mi? Öledim öledim. Şaka mı bu? Hadi. Hadi. Ya. Öldürdüm mü? Öldürecektim ya. Neyse arkadaşlar, burada video sonuna geleyim. Arkadaşlar siz bu haberi beğendiniz mi? Yorum yerler yazın. Bay bay.